Yüzdeki benler sorun olur mu? Hayır, olmaz. Eğer ki çok ciddi büyük bir beniniz yoksa zaten makyaj yapmamız zorunlu ve bunu kapatabilirsiniz ama ufak tefek benler sıkıntı teşkil etmiyor. Alerji olması sorun olur mu? Sizi zorlayabilir ama sağlık konuları hakkında yanlış bilgi verip sizi yanlış yönlendirmek istemem. Etihad Hava Yolları hakkında düşüncelerin? Eğer ki sizi Türkiye'ye bağlayan bir şey yoksa kesinlikle yurt dışı firmalarını da deneyebilirsiniz. Sonuna kadar onaylıyorum. Kaç yaşındasın ve kaç yıldır uçuyorsun? 27 yaşındayım ve 3 yıldır hosteslik yapıyorum. Uzun süreli uçuşlarda zorlandığın anlar oluyor mu? Tabii ki de hepimizin her an kısa uzun fark etmeksizin zorlandığı anlar her zaman oluyor. Hosteslik için referans gerektiğini ve referans olmazsa hosteslik yapmanın imkansız olduğunu söylüyorlarmış. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben tamamen kendim, hiçbir yardımım, hatta meslek hakkında hiçbir fikrim olmadan başladım bu mesleğe. O yüzden sizi korkutmasınlar. İnsanlar her zaman kötü konuşurlar. Her zaman çok bilirler. Siz sakın onlara kanmayın ve iç sesinizle hareket edin. Size nasıl karar verdin? Çocukluk hayalimdi. Nasıl ilerledi? Aslında çok zor bir süreçten geçtim. Çok aksilikler yaşadım. Bunu ayrı bir videoda size anlatıyor olacağım. Çünkü çok uzun. İngilizceni nasıl geliştirdin? İlkokul 1. sınıftan beri İngilizce dersi alıyorum ve 4 sene yaz sezonlarında otelde çalıştım.